Kadına yönelik şiddetin ne yeri ne de zamanı belli maalesef. Son kurban İstanbul'da yaşayan Nermin Celep. Cinayet mahalli ise evlenmeyi planladığı isimle birlikte bindiği taksi. Evet, yanlış duymadınız. O cani genç kadını taksinin içinde defalarca bıçaklayarak öldürdü.
Arkamı döndüm, kadını bıçaklıyordu. Hanımefendiyi korumaya çalışırken araya girdiğimde, kollarımı açtığımda hani bıçağı gerdirip çekil sana da vururum vesaire gibi bir tehdit savurdu.
Genç kadını önce darp etti, ardından defalarca bıçakladı. Pendik'te şoförlük yapan Ramazan Su, ilişki yaşadığı Nermin Celep'le buluştuğunda tartışmaya başladılar ve bu tartışmanın sonunda Nermin Celep canından oldu.
Başta bindiklerinde hiçbir şey yoktu değil mi?
Kapıyı hanımefendiye kendisi açtı, bindiler.
Tartışmıyorlardı.
Güllübağlar'da bir pastaneye gider misin gibi bir konuşma oldu. Bana söylediler. Konuşacağız, konuşacağız, birbirlerine bu şekilde konuşuyorlar.
İddiaya göre şoförlük yapan Ramazan Su ve Nermin Celep bu okulun önünden taksiye bindiler. Genç kadın pastaneye gitmek istediğini söyledi ancak Ramazan Su'yun üzerinde para olmadığı için amcasında kaldığı eve uğradı.
Burası amcasının eviydi. Bir şirkette çalışıyordu. Marketlere tavuk dağıtıyordu. Şoförlük yapıyordu, evet, kamyonette.
Evin orada arbede yaşandı.
Ramazan Su eve geldi ancak genç kadın taksinin içerisinde bekliyordu. Bir süre sonra ikili arasında tartışma çıktı. Genç kadının çığlıklarını duyan mahalleliler kavgayı ayırmak için ikilinin yanına geldi.
Sadece hanımefendinin araçtan inmek istememesi kadını darp etti. Oradan gelen bir komşuyla birlikte biz ayırdık onları.
Ramazan Su ve Nermin Celep tartışma bittikten sonra tekrar taksiye bindiler ancak tartışma bu sefer şiddetli bir kavgaya dönüştü. Ramazan Su genç kadını defalarca bıçaklayarak öldürdü.
Sonrasında tekrar bizi bir pastaneye götür dediler. 150 metre geçmeden hani doğru düzgün bir şey olmadan sana demedim mi diye bir şey bağırarak öyle olay oldu.
Ne kadar bir bıçak darbesi aldı?
Benim gördüğüm araç içerisinde 3 tane ama 7-8 tane vardır. Yani gördüğüm, çünkü hani olabildiğince uzaklaştırmaya çalıştım ben. Elimden geleni yaptım.
Taksici Nermin Celep'i hemen hastaneye yetiştirdi. Ancak doktorların çabaları genç kadını yaşatmaya yetmedi. Gözaltına alınan Ramazan Su ise adliyeye sevk edildi.